Üstüne cumhuriyet sucuğu kurdu, aman koydum. Üstüne cumhuriyet sucuğu koydum, kaynıyor aheste. Bir adet köy yumurtasını da kırdım. Bakalım nasıl olacak köy yumurtası. Lay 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 lay. Üstüne kaşar peyniri dilimledim, ekledim kaşar peyniri. Kaşarlar çok olduğundan Baysal T V mutfağında numune yemek yapmayı bilmezsin. Baysal T V mutfağına girmeden yaptığım yemeklere bin pişman olursun. Vır vır etme, dırdır etme.
Baysal T V mutfağında dolmaya gel, dolmaya. Baysal T V mutfağında dolmaya gel, dolmaya gel abi. Gel buraya.
Baysal T V mutfağından dolma. Kızıma aferin kızıma. Patlıcanı oydum, içinden çıkartanı şu anda yağda bol baharatlı, biber salçalı yapıyorum. Bakalım nasıl olacak efendim.